Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan reklam çekimlerinden yeni görüntüler geldi. Hayranları tarafından çekilen bu kamera arkası görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yeni reklam filmini çekildi ve kamera arkası görüntüleri gelmeye başladı bile. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik sabah bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.